Bir oyunun premierindeyiz.
Evet, evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ya tiyatro salonuna geldiğimiz zaman zaten ben 47 yıllık bir oyuncu olarak hep heyecanlanırım. Bir de Esra sağ olsun bizim okulun sıralarından geçmiş bir arkadaşımız. Karşılıklı olarak üzerimizde emeğimiz var. Onun da bizim üzerimizde emeği var. Bizim de üzerimizde emeğimiz var. Şimdi esas önemli olan benim için şu. Hani zamanda bir tohum atarsınız, fidan dikersiniz ya, sonra onlar ağaçlara dönüşür. Ben şimdi o ağaçları ve bahçeyi izlemeye geldim.
Muhteşem bir duygu olmalı. Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Ya ben zaten Esra Hanım'ı çok seviyorum. Yani onun o enerjisini böyle canlı olarak görmek beni yani fikir olarak bile heyecanlandırıyor.
Soracağız, soracağız. Evet.
Teşekkür ederim.
Yok efendim şöyle son günlerde gündem olan bir soru var. Oyunculuk kutsal mıdır? Sizi yakalamışken sormak isteriz.
Ya oyunculuk eşittir kutsallıkla özdeşleştirmemek lazım ama her meslek kendine göre kutsaldır. Ben mesleğimi kutsal görüyorum. Ama yani o kutsallık demir kaynakçısının mesleği de kendisine göre kutsaldır. O anlamda bir kutsallık var. Bunu şey olarak değerlendirmek lazım. Mesleğe saygı duymak, saygı duyulmasını sağlamak. O anlamda tabii ki kutsal.
Peki genç oyunculara bir tavsiyeniz var mıdır bu soru bağlamında?
Genç oyuncular.
Tavsiye dedi. O yüzden.
Tavsiye sizden.
Tavsiye şöyle, bizim biliyorsunuz bir okulumuz var, Akademi 35,5. Orada genç arkadaşlara şunu söylüyorum. İstediğiniz kadar güzel olun, yakışıklı olun, yetenekli olun. Bu artık bir meziyet değil çünkü çok arkadaş var birbirine alternatif. Eğer bir şey olmak istiyorsanız emin olun herkesten çok çalışmanız gerekiyor.
Peki efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler dileriz.
Sağ olun.
Polemik çıkmadı.